Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Volkswagen Golf dört iki bin bir model iki yüz yirmi iki binde bir aracımız var. A K L motora sahip ve Golf dört Bora altı N altı N iki Polo kullanıcıları, hatta dokuz N'lerde de var galiba. Boğaz kelebeği sıkıntısı sürekli yaşıyor arkadaşlar. Bunlarda böyle bir sıkıntı var. Sıkıntının aslında ana sebebi farklı bir şey. Şöyle, boğaz kelebeği artık ömrünü dolduruyor. İçerisindeki mekanizma aşınıyor. İçerisinde bir tane D C dediğimiz küçük motoru var. O motorun kömürleri bitiyor ve yoğunlukta sıkıntı yaşıyorlar. Çok küçük minicik bir motor ve onun içinin kömürleri çok rahat bitebiliyor. Bundan dolayı da sıkıntılar yaşanıyor. Değiştikten sonra da bir adaptasyon muhabbeti var. Ondan sonraki devamında her rolanti probleminde, çalışma kalkış probleminde her şey için adaptasyon yaptır, düzelir deniyor tabii ki kullanıcılara. Çoğunlukla düzeliyor mu? Belki düzeliyor. Temizlik yapılıyor, düzeliyor. Fakat bu adaptasyon nasıl yapılıyor? Yani adaptasyon ne anlama geliyor? Amacı nedir? Ne şekilde ve ne cihazlarla yapılıyor? Bunlardan bahsedeceğim sizlere biraz. Şöyle, adaptasyonu nasıl yapıyoruz? Boğaz kelebeğinin vazifesi ne? Boğaz kelebeğinin vazifesi arkadaşlar, eski araçlarda bilenler bilir, rolanti motorları vardı. Şöyle emme manifoldundan bir boru çıkıyordu, hava filtresine giriyordu. Arada bir motor vardı şöyle, o motor bir titreşimle bu şekilde rolantiyi ayarlıyordu. O motor sistemi iptal edildi ve o vazife boğaz kelebeğine verildi. Boğaz kelebeğinin içinde bir tane geçiş kanalını kapatan kelebeğimiz var. Tamamen kapatabiliyor. İstop ettiğimiz zaman lap diye tam kapanıyor. Çalıştırdığımız zaman da rolantiyi gerektiği değerlerde tutmak için hafiften açılıyor. O hafiften açılma biraz kapalı olursa, yani tam istediği gibi açılmazsa rolantimiz düşük oluyor. Çok fazla açarsa rolantimiz işte yükselme düşme yapıyor. Yani ayarlayamıyor bir şekilde. Pekala, bu rolantiyi nasıl ayarlıyor? Şöyle. Motordan, motorun crank sensöründen almış olduğu impuls dediğimiz sinyali görerek oradaki motor devrine göre buradaki kelebeğe pozisyon veriyor. Kelebek sonuçta manuel bir parça ve bunun içinde arkadaşlar o kelebeğin pozisyonunu gören bir şu şekilde bir yol var ve onun üstünde bir ibre var. İbre orada boğaz kelebeğinin pozisyonunu görüyor. Ve o ibrenin sinyal aldığı noktaya herhangi bir sıvı, ne bileyim herhangi bir pislik ya da açıp elimizde tuttuğumuz zaman bozulabiliyor. Çok hassas. Onun için boğaz kelebeklerini temizlerken Sıvı kullanmamaya gayret gösterin. Sıvı da kullanıyorsanız şu kısmını, elektronik kısmını daima yukarıda tutarak temizleyin ki içine kelebeğin mili yoluyla, kelebeğin mili çünkü iki tane burcun üzerinde takılı şurada. O burcun kenarında genelde boşluk oluşuyor. O boşluktan da içeriye sıvı kaçarak o boğaz kelebeğini çok rahat bir şekilde bozabiliyor. Buradan boğaz kelebeğinin pozisyonunu gördüğü gibi beyne de bilgi veriyor. Bazen içerideki ibrenin bastığı noktayla boğaz kelebeğinin pozisyonu birbirine uyum sağlamayabiliyor. Çok böyle milimetrik hesaplarla birbirine uyum sağlamadığı zaman da arkadaşlar boğaz kelebeği adaptasyonu bozulmuş oluyor. Pekala, temizlediğimiz zaman neden boğaz kelebeğinin adaptasyonunu yapmamız gerekiyor? Şöyle, hava geçiş yolu kirle, tozla, pislikle tıkanıyor ve havanın geçiş alanı daralıyor. Biz ne yapıyoruz? O pisliği temizliyoruz ve o havanın geçiş alanını büyütmüş oluyoruz. Bunun devamında da ne yapmamız gerekiyor? Yeniden kelebeğin pozisyonunu ve ne kadar hava geçtiğini adapte etmemiz gerekiyor. Tam olarak adaptasyon bunun için gerekli. Yani bu motor için anlatıyorum ama geri kalan bütün motorlarda da boğaz kelebeği adaptasyonu yapılabilen bütün motorlarda da durum aslında aynı. Havanın ne kadar geçtiğini buradaki hava akış metremiz görüyor. Motorun ne kadar içeri aldığını bu boğaz kelebeği hesaplıyor. Yani hepsinin birbirine uyarlı, birbirine tanımlı olması gerekiyor. Boğaz kelebeği de tam anlamıyla adaptasyon olayı bundan ibaret arkadaşlar. Pekala, boğaz kelebeği adaptasyonunu nasıl yapıyoruz? Ben çok iyi hatırlıyorum. iki binli yıllarda daha yeni çıktığında boğaz kelebeği sökülüp temizleniyordu, takılıyordu ve ilk çalıştırmada direkt dip gaz bırakılıyordu, ikinci dip gaz bırakılıyordu, üçüncü dip gaz şeklinde boğaz kelebeği adaptasyonu yapılıyordu ki devamında da biraz daha kullandıktan sonra kelebek kendi kendine otomatik olarak kendi pozisyonunu ve almış olduğu havayı görerek kısa bir zaman içerisinde <clears throat> adapte oluyordu. Neden o zaman bunu yapıyorlardı? Çünkü şunun gibi bilgisayarlarımız, cihazlarımız o yıllarda inanın yoktu ki çoğu ustanın dükkanında lifti yoktu, kompresörü yoktu, havalı tabancası yoktu. Yani bir nevi yokluk vardı işin açıkçası. Belki de tembellikti, bilmiyorum. Ben o yıllarda kalfa olarak çalışan biriydim. Neyse, ama günümüzde bütün imkanlar var ve bu imkanların doğrultusunda da arkadaşlar o kadar çok fazla cihazlar var ki yan sanayi işte Bosch'tur, Delphi'dir, Launch'tır, var da var, saymakla bitmez. Ve bu bütün cihazlar bizim bu ihtiyacımızı karşılıyor mu? Bu bütün cihazlar bizim ihtiyacımızı karşıladığını bazen zannedebiliyoruz, bazen karşılayamıyor.
Pekala, nasıl bir cihazla yapmamız gerekiyor? En doğru olanı Volkswagen'in orijinal programı veya orijinal cihazıyla yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu da çok zor değil. Ben iki bin bir model bir araç. Odys biliyorsunuz son yıllarda çıktı. Yani iki bin dokuzda, iki bin sekizde falan çıktı diye hatırlıyorum. O yıllarda çıkan bir Odys programı. Yani bu araçlar artık o zaman yirmi on yaşına değmişti. Fakat bu cihazlar yeni çıktı. Bu cihazlara da bu araçların sistemi tabii ki yüklendi ve var. Hepsinde yok, bütün versiyonlarda bu arada. Ben şu anda mesela boğaz kelebeği adaptasyonu yapmak istiyorum. Buradan. O kadar az ki teferruatı gördüğünüz gibi motor elektroniği, fren, hava yastığı, konfor gösterge, klima ve veri yolu arıza arayüzü. Yani çok fazla da bir şey yok. Fakat yine de buradaki Odys üzerinden A K L motorlu bir Bora'ya, bir Golf'e, bir Skoda Octavia'ya, bir Audi A üçe neler yapabiliriz, bir Seat Leon'a, onları görelim. Gaz kelebeği kumandası kontrol ünitesi adaptasyonu birinci sırada çıkıyor direkt. Gördüğünüz gibi hız ayarlama sistemi devreye sokma, devreden çıkarma. Hız ayarlama dediği arkadaşlar hızı kısıtlayabiliyoruz. Kontrol ünitesi değiştirme, kontrol ünitesi kodlama, motorun işleme durumlarını kontrol, rolanti kontrolü, soğuk starttan sonra sürüş durumunun kontrolü, yağ tüketim ölçümü, motor kontrol ünitesi adapte et. İki tane vermiş aynı şey. Biz şimdi sizinle şu gaz kelebeği kumandasının kontrol ünitesini adaptasyonunu yapacağız. Şu şekilde buraya tıklıyorum. Kontağa geç. Not: kontak açık iken yapılan temel ayarda motor kontrol ünitesi gaz kelebeği kontrol ünitesine göre ayarlanır. Bu ayarlama aşağıdaki işlemlerden sonra uygulanmalıdır demiş. bir. Motor kontrol ünitesi değiştirildiğinde. iki. Gaz kelebeği kontrol ünitesi değiştirildiğinde. üç. Motor komple değiştirildiğinde. dört. Akünün kutup başını söker takarsanız eğer bu işlemi yapmanız gerekiyor. Yani sadece bir akünüz bitmiş olsa bile boğaz kelebeği adaptasyonunuz bozulabiliyor. Çünkü bütün değerleri unutuyor, sıfırlıyor, resetliyor arkadaşlar. Kontağı aç. Kontak şuradan göreceğiz şimdi. Açılacak. Hop, açıldı. Devam ediyoruz. Teşhis soketini araca bağlayınız. Bağladık zaten. Devam ediyoruz. Kontrol şartları. Akü gerilimi doğru olmalıdır. Yani akünüz yeterince şarjlı olması gerekiyor. Arıza hafızasında, hafızasında arıza olmamalıdır. Yani herhangi bir arıza var ise boğaz kelebeği adaptasyonunu yapamazsınız anlamına geliyor. Devam ediyoruz. Kontağı açın. Açtık kontağı zaten. Tamam, devam dedik.
Öğrenme değerleri şimdi silinir. Yani boğaz kelebeğinin şu anki mevcut değerleri, adaptasyonları tamamen sıfıra indiriliyor ki indirildi. Devamında ne demiş? Ekranda bir gösterilmesi durumu. A. Ayar mümkün değildir. Rolanti, şartel açık sıfır, gaz kelebeği açık sıfır, motor çalışıyor sıfır. Ölçüm, tamamlama, devam tuşuna basınız demiş. Bastık. Adaptasyon devam ediyor. Bu arada boğaz kelebeğinden sesler geliyor. Yetişemedik o sese. Motor kontrol ünitesi gaz kelebeği kontrol ünitelerine uyarlanmıştır. Not: temel ayarların hafızalanabilmesi için kontak on beş saniye kapalı kalmalıdır. Kontrol sonu. Kapat oğlum kontağı. Ve işlem bu kadar kısa ve basit arkadaşlar. Yani öyle büyütüldüğü gibi zor bir işlem değil. Yani bu birkaç adımla motor kontrol ünitesinin adaptasyonunu yapmış bulunuyoruz. Çalış, dur bekle, bekle, on beş saniyemiz dolsun. on beş saniye dolduktan sonra aracı çalıştıracağız. Pekala, adaptasyon yaptığımız zaman evet kesinlikle çözüme ulaşmış mıyız? Eğer ki boğaz kelebeğimizde herhangi bir problem yoksa, eğer ki o yan sanayi değilse ve doğru programla yaptıysak, bu demek oluyor ki evet bizim boğaz kelebeği adaptasyonumuz başarılı bir şekilde oluşmuştur. Fakat motorun başka bir yerinde ekstradan bir şu contaların dibinden veya şuradaki bir tane valf var, valften veya alttaki contalardan, enjektör diplerinden herhangi bir yerden eğer ki ekstra bir hava almıyorsa, yani boğaz kelebeği ve akış metreden geçmeyerek başka harici bir yerden geçerek içine hava girişi olmuyorsa boğaz kelebeği adaptasyonumuzun sonunda motorumuzun çalışması gayet sağlıklı olacaktır. Fakat bu saydıklarımdan bir tanesi oluşuyorsa ki şu boğaz kelebeğinin altında da bir tane conta var şurada. Onu da kimse değiştirmiyor. O da hava alabiliyor. Veya şu emme borusu bir yerden çatlayabiliyor. Herhangi bir yerinden o da ekstra hava alabiliyor. Ne yapıyor bu sefer? Buradan geçiyor. Temsili misal yirmi litre, e, motorun içine giren yirmi iki litre. iki litre nereden giriyor? Başka harici bir yerden girdiği için ne olmuş oluyor arkadaşlar? Zengin karışım. Hava karışımı zengin oluyor ve motor kendini ayarlayamıyor. Diyor ki benim istediğimden fazla hava verdiniz bana, başlıyor kafa sallamaya. Çalıştır oğlum.
Evet, motorumuzun çalışması gayet sağlıklı. Saat gibi çalışıyor. Videomuz bayağı uzun oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Kimse kesinlikle yanlış anlamasın. Kanalımı takip edip abone olmayan yüzde yetmiş beş bir takipçi kitlesi var. Yani emeğe saygı, abone olmaya sizleri davet ediyorum. Tabii ki bunu layık görürseniz. Bu bir ricadır. Kesinlikle kimse yanlış anlamasın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel ve faydalı videoların gelmesi için destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tamirhane kanalı Arslan Usta.